Merhaba değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2020 DHBT sınavından daha alım yapılmadı. Herhangi bir din hizmetleri alanında ne imam, ne müezzin, ne Kur'an kursu öğreticisi hiçbir şekilde alım olmadı. Diyanet Sen ve Mil Diyanet Sen sendikalarının Twitter hesaplarından yaptığı açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Çok acil bir şekilde Diyanet'in alım yapması gerekiyor arkadaşlar. Şu anda iki tane sendikadan açıklamalar geldi. Bir tanesi 5000 alım olduğunu söylüyor. Bir tanesi 6000 alım olduğunu söylüyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz ve kanalımızı arkadaşlarınızla olan WhatsApp gruplarınıza atarsanız ve arkadaşlarınıza videomuzu gönderirseniz bize destek olmuş olursunuz ve biz de sizlere daha hızlı bir şekilde bu tip alım haberlerini iletebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Diyanet Sen'in yaptığı açıklamaya göre Diyanet İşleri Başkanlığımıza Maliye Bakanlığı'ndan 6000 kadro onayı var. Başkanlığımız ve sendikamız tarafından bu sayının arttırılması ile ilgili görüşmeler devam ediyor diye bir paylaşım yaptı Diyanet Sendikası. Ondan sonra Mil Diyanet Sen Sendikası, Mil Diyanet Sen hashtag'i altında başkanlığımızın talep ettiği 5000 adet kadronun Maliye Bakanlığı tarafından onaylandığı bilgisini aldık. Yetmez ama evet kabiliğinden onaylanan 5000 kadro Diyanet camiamıza hayırlı olsun. Kesinlikle ve kesinlikle 5000'de 6000'de az sayılar arkadaşlar. Çünkü bir senedir alım yapmadı Diyanet ve insanlar bekliyor. Ama en azından bir an evvel bu alımların açıklanması ve alımların hızlı bir şekilde olması gerekiyor. Çünkü diğer DHBT 2022 DHBT sınavına çok az bir süre kaldı. İnşallah her şey gönlünüzce olur. İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Mutlu günler arkadaşlar.